Ben doldurur, ben içerim. Haydar haydar, günah benim kime ne? Ah Haydar haydar, günah benim gün. Ah uyanmış canım.
Canım derken?
Canım kardeşim işte. Bir şey söyleyeceğim. Biz ne kadar şanslıyız arkadaşlar. Müzeyyen Senar'ın sesinden nasiplendik abicim biz ya.
Ama biz aşkı hiç Müzeyyen Senarsız yaşamadık ki zaten.
Nur içinde yatsın ya. 6 ay oldu be gideli.
Ama bak her akşam onun için içiyoruz burada.
Size o zaman Müzeyyen Senar hakkında bilmediğiniz bir gerçek söyleyeyim. Müzeyyen Senar çocukken kekemeymiş. Yani böyle okulda okuma falan yapamazmış. Ama kadın müsamerelere çıktığı anda bülbül gibi şakırmış.
<laughs> Müsamereye Müzeyyen Senar mı çıkıyor?
Arkadaşlar isimsiz bir mail geldi.
Kimden gelmiş lan?
İsimsiz diyorum mal, isimsiz.
İşte aa, ikinizden ama ha. Ne diyor canım benim?
Ya bir tane resim var ama internet çok yavaş. Arkadaşlar sizi mutlaka yakalayacağız. Bingo.
Firuz'la ilgili ne biliyorsak sana anlattık Ceyhun, bakalım sende ne var?
Vallahi abi Firuz bütün gücünü kendisini koruyan ve besleyen üstlerinden alıyor. Elimizde de bir karas var.
Olsun. Onda karas varsa biz de flash royal çıkartırız.
Tamam, şebeke 4 kişilik. Bir tane iş adamı, bir tane müsteşar, bir emekli albay, bir de gazeteci. Klasik. Yani bunları eğer yerinden indirirsek Firuz'u koruyamazlar.
Yani paket edeceğiz diyorum Firuz'u.
Şimdi kanda...
Kan doğrayamaz kimse planlarımıza.
Doğrayamaz abi.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Yok abi.
Öyle bir mevzu yok.
Tamam, nedir yani şimdi sizin bu çalışma planınız?
Hangisinden başlayacağız? Onu seçmemiz gerekiyor tabii.
Bak bir de sorularımı şöyle soruyoruz Ceyhun'cum. Babacığım plan nedir? Ne yapıyoruz? De bakalım öyle.
Baba da... Kandemir abi, plan nedir? Ne yapıyoruz?
Çok basit, plan nedir, ne yapıyoruz?
Plan nedir, ne yapıyoruz?
İş adamı. Önce finansörü kaybetsin.
Tamam, anlaştık. O zaman York Finans'ın CEO'su Adem Simit.
Tamam, o bende. Ben araştırayım onu.
Mahalle arası Çin lokantasında Homeland kafası. Vallahi renk kattın ha şeyimize, suç dünyamızı Ceyhun. Hoş geldin güzel kardeşim.
Gülme oğlum şunun esprilerine. Sonradan şımarıyor, boncuklanıyor kendi kendine.
Kardeşim hoş geldin aramıza. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, bakalım pek böyle polisliğe benzemiyor ama artık.
Bakalım işte.
Ceyhun, Firuz'u bitirirken ne yapıyoruz?
Oo, daha çok eğleneceğiz.
Ben de gaza geldim.
Adem Smith, eski hortumcu bankacılardan. 90'ların o bütün medyatik aşklarını hatırlarsınız. Televolelere falan çıkıyordu. Ama şimdi şirketini kurmuş, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi. Yani o eski alemleri geride bırakmış. Nasıl bir kadın düşkünü olduğunu eski manken sevgilisi yazdığı kitapta anlatmış. Skor çok fena.
Ayaklı bereket tanrısı heykeli.
Ay ben bunu bildim ya. Bunun bir tane manken sevgilisi vardı. Böyle albüm albüm yapmıştı. Hüsnü mıydı neydi?
Aa tamam ben de bildim bunu ya. Pazar eklerine soyunuyordu bu cıbıl cıbıl ya. İnternet yokken ne malzeme yapıyorduk bunu ya.
Belli ki Firuze finans dünyası ile ilgili işleri Adem paslıyor. Firuz'u kara para aklamak isteyenlerle buluşturuyor. Yani kendilerince bir lobi oluşturmuşlar.
Yani o zaman itibarını sıfıra düşürüp o lobiden atılmasını sağlamamız lazım.
Adam madem karı kıza düşkün biz de bel altından vuracağız.
Gizli kameracılık.
Ha, şantaj montaj dünyası mı?
Aynen.
Asistanın Outlook'unu patlattım. Adem'in iş çıkışı böyle web sitesi için bir fotoğraf çekimi var. Yeri falan her şey belli elimizde yani.
Güzel. Ferdi, Karlos, siz fotoğrafçıların yerine geçiyorsunuz. Tuncer, Bahav, siz de herifleri içeri sokmuyorsunuz.
Tamam abi.
Biz modellik yapalım mı?
Yok. Herif madem sapık hiç bacılarımızı karıştırmayalım bu işe.
Zaten gerçek kayıp lazım. Yani gerçek manken.
O zaman babacığım bizim böyle erik gibi kütür kütür bir yenge bulmamız lazım.
Ay lüzumsuz, lüzumsuz.
Vallahi sizin toplantılar eğlenceliymiş abi. Yani biz sizi yakalarken çok sıkılıyoruz genelde.
E ne yapacaksın sen 657'ye tabi adamsın. Nasıl eğleneceksin?
Hayatım zaten 11 yıldır eğlenen tek ekip Rıza Baba ve ekibi, başka yok.
Ceyhun'cum senle ben de minibüsten operasyonu idare ederiz ha.
Ha. Abi acaba hani ben de mi sahada mı böyle olsam?
Ay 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 ay. Bak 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 bak. Yedek kulübesinde oturmam diyen yıldız futbolcu tripleri var.
Tamam madem sen istedin. İlk işin balkonculuk.
Oo.
Toplantı bitmiştir. Herkes yerine bakalım.
Abi balkonculuk mu?
Bilmiyor mu?
Şöyle gözün doyar gözün.
Hadi hadi kalk.
Şu dosyayı da abi tamam.
Geçti gitti.
Yok.
Yarın benim montum arabada mı?
Efendim anne.
Ceyhun, annem hiç aramıyor. Neredesin sen?
Karakoldayım anne. Çok çalışıyorum falan.
Ha, karakolda mısın? Annem çok yakınım. Ben karakola yemek getireyim mi?
Gelme anne yok. Sen buraya gelme.
Allah Allah ne bağırıyorsun Ceyhun ya? Bu kadar mı bıktın annenden?
Hayır bıktım değil dedim yani çalışıyorum falan o yüzden. Hadi kapattım.
Bak Ceyhun... Allah Allah.
Şehriban Hanım.
Aa Muhtar Bey nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Yoğunuz efendim. Seçimlere start verdik. Malum harıl harıl çalışıyoruz. Bu arada size çok iyi bir iş teklifi var.
İş mi? Ne iş ayol? <laughs>
Evinize reyting cihazı aleti takmak istiyorlar. Ne dersiniz?
Cihaz mı takacaklar?
Adem Smith, eski hortumcu bankacılardan. 90'ların o bütün medyatik aşklarını hatırlarsınız. Televolelere falan çıkıyordu. Ama şimdi şirketini kurmuş, evlenmiş, çoluk çocuk sahibi. Yani o eski alemleri geride bırakmış. Nasıl bir kadın düşkünü olduğunu eski manken sevgilisi yazdığı kitapta anlatmış. Skor çok fena.
Ayaklı bereket tanrısı heykeli.
Ay ben bunu bildim ya. Bunun bir tane manken sevgilisi vardı. Böyle albüm albüm yapmıştı. Hüsnü mıydı neydi?
Aa tamam ben de bildim bunu ya. Pazar eklerine soyunuyordu bu cıbıl cıbıl ya. İnternet yokken ne malzeme yapıyorduk bunu ya.
Belli ki Firuze finans dünyası ile ilgili işleri Adem paslıyor. Firuze'u kara para aklamak isteyenlerle buluşturuyor. Yani kendilerince bir lobi oluşturmuşlar.
Yani o zaman itibarını sıfıra düşürüp o lobiden atılmasını sağlamamız lazım.
Adam madem karı kıza düşkün biz de bel altından vuracağız.
Gizli kameracılık.
Ha, şantaj montaj dünyası mı?
Aynen.
Asistanın Outlook'unu patlattım. Adem'in iş çıkışı böyle web sitesi için bir fotoğraf çekimi var. Yeri falan her şey belli elimizde yani.
Güzel. Ferdi, Karlos, siz fotoğrafçıların yerine geçiyorsunuz. Tuncer, Bahav, siz de herifleri içeri sokmuyorsunuz.
Tamam abi.
Biz modellik yapalım mı?
Yok. Herif madem sapık hiç bacılarımızı karıştırmayalım bu işe.
Zaten gerçek kayıp lazım. Yani gerçek manken.
O zaman babacığım bizim böyle erik gibi kütür kütür bir yenge bulmamız lazım.
Ay lüzumsuz, lüzumsuz.
Vallahi sizin toplantılar eğlenceliymiş ha. Yani biz sizi yakalarken çok sıkılıyoruz genelde.
E ne yapacaksın sen 657'ye tabi adamsın. Nasıl eğleneceksin?
Hayatım zaten 11 yıldır eğlenen tek ekip Rıza Baba ve ekibi, başka yok.
Ceyhun'cum senle ben de minibüsten operasyonu idare ederiz ha.
Ha. Abi acaba hani ben de mi sahada mı böyle olsam?
Ay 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 ay. Bak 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 bak. Yedek kulübesinde oturmam diyen yıldız futbolcu tripleri var.
Tamam madem sen istedin. İlk işin balkonculuk.
Oo.
Toplantı bitmiştir. Herkes yerine bakalım.
Abi balkonculuk mu?
Bilmiyor mu?
Şöyle gözün doyar gözün.
Hadi hadi kalk.
Şu dosyayı da abi tamam.
Geçti gitti.
Yok.
Yarın benim montum arabada mı?
Efendim anne.
Ceyhun, annem hiç aramıyor. Neredesin sen?
Karakoldayım anne. Çok çalışıyorum falan.
Ha, karakolda mısın? Annem çok yakınım. Ben karakola yemek getireyim mi?
Gelme anne yok. Sen buraya gelme.
Allah Allah ne bağırıyorsun Ceyhun ya? Bu kadar mı bıktın annenden?
Hayır bıktığımdan değil dedim yani çalışıyorum falan o yüzden. Hadi kapattım.
Bak Ceyhun... Allah Allah.
Şehriban Hanım.
Aa Muhtar Bey nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada?
Yoğunuz efendim. Seçimlere start verdik. Malum harıl harıl çalışıyoruz. Bu arada size çok iyi bir iş teklifi var.
İş mi? Ne iş ayol? <laughs>
Evinize reyting cihazı aleti takmak istiyorlar. Ne dersiniz?
Cihaz mı takacaklar?
Kandemir abi. Kandemir abi. Kandemir abi. Adem geldi.
Tamam, sen arkadaşlarını ayarladın mı müdahale için?
Tamam abi, ihbar geçtim ben, geliyorlar.
Anlaşıldı. Ferdi, sizde durum ne abicim?
Abi fotoğrafçılar geliyor. Bahadır Tuncer hazır mı?
Kontrol ediyorum. Baho! Baho, ne yaptınız?
Yeşil, yeşil, doğayı çok seviyoruz.
Allah Allah, eylem var burada herhalde. Ne iş?
Gel birkaç kare çekelim de sesleri duysun.
Doğayı koru.
Arkadaşlar merhaba. İyi direnişler. Konu ne?
Konu yeşilliği korumak üzerine yani.
Ağaç katliam falan mı var?
Yo, genel olarak hani yeşilliği koruyalım diye.
Fotosentez hakkımızı kimse alamaz bizden.
Ceyhun, seninkiler geliyor. Ceyhun.
Ha, alo.
Ya Ceyhun, buna bastım cevap versene, bu kadar basit bir şey. Bas konuşacağım.
Tamam abi işte ihbar geçildi, gelecekler şimdi Karlos, tamam.
Abi fotoğrafçılar gitmek üzere ya. Yatacak iş abi.
Bahadır Tuncer, goy goy arttırın oğlum.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Pankartı da çek, pankartı da çek.
Daha olay var, olay büyük yani. Yeşili falan çok önemli.
Hadi adam bekliyor, geç kaldık.
Ulan Ceyhun.
Söyledim ben size bundan olmaz diye de.
Aha, geliyorlar.
Arkadaşlar izinsiz gösteri yapıyorsunuz, dağılın.
Sana mı soracağız? Sana mı soracağız gösteriyi? Senden mi alacağız? Doğa bizim, yeşil bizim ya. Gözüm! Gözüm! Boncuklandı gözüm! Gözümü boncukladılar! Gözüm! Gözümü boncukladılar! En sevdiğim gözüm!
Evet Adem Bey, bir smiley, bir smiley daha.
Adem Bey, böyle mute tonuna alınmış Saba Tümer gibi gülün.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Adem Bey, sizdeki bu cazibe nedir ya?
Allah Allah, gerçekten fotoğrafçılıkta kendimi geliştirdim çünkü Adem abinin kendinden photoshop'u var ve her fotoğrafınız profil fotosu gibi ya.
Yani şöyle söyleyeyim, böyle hani kadınlar bağırıyor ya sokakta mesela Tarkan diye falan. Hani sizi görseler garanti Adem diye bağırmazlar mı şimdi? Bağırmazlar mı?
Çocuklar abartmayın ya, abartmayın. Yani biz de öyle kendi çapımızda şey deriz işte.
Kendi çapın mı? Senin çapın büyük Adem abi, senin çapın büyük. Senin çapından seken bize denk gelse
Ya abi biraz da şöyle bir şey yapalım mı? Böyle değişik bir şey olsun. Böyle biraz haşin, biraz sert bakar mısın? Biraz daha. İyi korkuyor insan vallahi ya. Ya sana şöyle söyleyeyim abi, nasıl anlatayım seni sana? Şöyle söyleyeyim. Böyle uzayda insan müzesi yapsalar erkek diye seni alırlar böyle baş köşeye koyarlar yani.
Çok fena yandı gözüm, çok fena yandı gözüm. Tam dibimize geldi. Bahadır acık da bana sür ya, hep kendine sürüyorsun.
Oğlum fişek sıyırdı beni. Daha fazla yanıyor benim Tuncer ya.
Gerçek fotoğrafçılar nerede peki?
Abi onların basın kartı var ya, direkt gözaltı yaptılar ya. Gazeteciysen zor.
Abi yaktık adamları da boşu boşuna yaktık ya.
Kandemir abi kızların gelmesi lazım artık. Ferdi'nin işi bitti çünkü.
Geliyorlar. Hem de fena geliyorlar lan.
Vay vay vay. O ne ya la? Abi bunlar ne böyle ya?
Hani gözleriniz yanıyordu lan? Ne oldu?
Çok sağ olun çocuklar. Artık bana gönderirsiniz bunları. Benim gitmem lazım artık. Ha?
Bir fotoğrafımı çekmeden abimle hayatta bırakmam. Abi çekineyim de instaşa koyarım.
Hadi bakalım.
Yakışıklığımdan çekiniyorum diye çok fazladan like alırım.
Çekeyim çekeyim de yani abinin karizmasının yanında var ya söndün söndün ya, böyle bir şey yok.
Çek bir daha çek.
Bir daha çekiyorum.
Tamam. Benim gitmem lazım artık. İsterseniz sizi de bırakayım ha?
Yok yok gerek yok. Bizim burada bir çekimimiz daha vardı işte, iki tane tatlı arkadaşımız vardı ki.
Evet, komedi timing işidir ama baktık ki timinglerde tuttu be ladies.
Girls, are you ready for shooting?
We are going upstairs to get ready and then you can come.
Perfect, perfect.
Okay, let's go. We will come. Bye bye. Bye bye.
Şş, gençler. Bunlar ne biçim şey böyle ya?
Abi bizim işte böyle zor yani. Böyle bikiniyle yatan kızları çek. Tam böyle uzanmışlarken deklanşöre bas. Yazıklar olsun yani de uzun boylu ne kesti seni giderken abi ya.
Ne yaptı, ne yaptı?
Love go to room derken kesmedi mi Adem abimi?
Ya Adem abi kesmek ne kelime ya. Kadın var ya gözleriyle yedi seni ya, bu ön sevişme falan tarzı yani.
Hadi canım.
Ne diyeceğim sana abi be? Boş ver işi gücü. Gel sen bizle yukarı. Yukarıda çok güzel çekimimiz var. Yarım saat takıl. Bornozlu. Bornozlu Adem abi. Bornoz. Hadi be Adem abi. Hadi. Hadi.
Yeah baby.
Nice.
Çok güzel. Evet. Okay. Çok güzel. Yeah baby. Çok güzel. Çok güzel. Very good. Evet kızlar, sizlerden kamyon lastiği takvimi yapacağım, tamam mı?
Tamam. Güzel güzel, çok güzel de bir eksik var ya. Abi gel gel. Gel bir aslana kaplana ihtiyaçları var. Gel ortaya otur şöyle be.
Gençler yapmayın ya. Ya çekmeyin, çekmeyin. <laughs> Ya ben eğlencesine geldim buraya. Ha, evli barklı adamım ben, yapmayın ya.
Girls, yes, yes, kiss, kiss, kiss. Konsept ya, konsept.
Konsept, he. Telefon. Telefon. Çalıyor. Bakmam lazım. Alo.
Adem abi, hallettim ben o dediğin işi, tamam.
Ne diyorsun? Ya helal sana Ahmet Yılmaz ya. Helal sana. Korkulur senden vallahi. Bak senin ödeme emrini hemen yolluyorum. Hemen paranı alacaksın, tamam mı? Oh be, tamam bu iş.
Ne yaptınız lan, işlem tamam mı?
Vallahi Erol Atar gibi çekip çekip duruyoruz abi.
Acele edin oğlum.
Ne yapayım abi, kendim mi yürüyeyim? Dur bir şeyler oluyor abi.
Keyfim yerine geldi ya.
Vallahi biz de onu gördük. Sizi artık bırakalım, böyle güzel güzel private private takılırsınız. Gayet bence iyi.
Mavi hap mı kırmızı hap mı? <laughs>
<laughs> Ya çocuklar çok sevdim ben sizi ya. Çok sevdim vallahi. Ücretinizin 5 katını vereceğim, 5.
Tabii bazı ekstralarımız oldu aynen. Dikkat et de keyfin erken gelmesin.
İnsanlarda denge kurmak çok önemli. Hak yeme.
Merak etme sen.
Yeme hak, hak yeme.
Balık oltaya geldi.
Abi yalnız herif direkt olaya girdi yani. Oha abi.
Bahadır bakmasak mı acaba ya? Kötü oluyorum ya.
Ceyhun'un halini düşünün bize.
Ben olsam dayanamazdım. Dalardım mevzuya ya. Oha. Nasıl yürüyor? Te bak ya.
Şşş.
Pardon abi.
Yeme lan şurada çapur çupur burnumun dibinde.
O değil de Ceyhun sen ne kadar bir çocuksun. Sen o sırada niçin açıyorsun telefonunu ya?
Ya o an anladın değil mi bizim işlerin polisliğe benzemediğini?
Yok be oğlum, ondan değil. Sahne böyle bir heyecanlıydı falan ya. O telefon çalınca tabii ben panik oldum işte. Ay, tabii kimin aradığını bilmiyordum. Sonra öğrenince biraz açıklaması zor oldu.
Hatırlıyor musunuz? Adem'i nasıl rezil etmiştik?
Bir daha dışarı çıkamadı adam ya. İş vermediler adama.
O tayfanın içinde bitirdik adamı ya.
Bana bak bir şey diyeceğim. Sevgililer günü müydü o ya?
Tabii canım, sevgililer günüydü. Hatta ben böyle Derya'ya kızgındım falan. Gittim erkenden yattım eve.
Biz de evdeydik zaten.
Biz de. Yani abimle ikimizin de sevgilisi olmadığı için evde şey yaptık. Ve takıldık işte.
Ünlü iş adamı Adem Smith'e seks kaseti şoku. İki kadınla uygunsuz vaziyetteki görüntüleri internette tıklanma rekoru kıran Adem Smith, Türkiye'deki tüm işlerini sona erdirerek Dubai'ye yerleşmeye karar verdi.
Firuz'un ilk kalesini çökerttik, sıra diğerlerinde. Elinize sağlık millet. Toplantı bitmiştir yeni işe kadar.
Bir şey diyeceğim. Bugün sevgililer günü. Yani ne mutlu sevgilisi olana.
Evet kardeşim. İnşallah artık Allah hayırlısını versin, herkese nasip etsin.
Hakikaten kısmet tavşanlarda diyorsun abi.
İnşallah tarzını farzını bulursun kardeşim.
İnşallah.
Ben çok yoruldum abi, eve kaçıyorum. Annem de merak etmiştir zaten. Hadi size kolay gelsin.
Ay çocuklar bizi tutuklamaktan kurtardı ama yani bayağı yani geldi.
Neyse arkadaşlar, bildiğiniz polisi hırsız yaptık biz, daha ne yapalım ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapıyoruz peki bu akşam?
Ya bugün her şey yaparız da bu aile yalanı tek yalanımız kaldığı için dışarıda bir şey yapmayacağız.
Aynen yani vallahi bak aşkım diyeceğim, Kandemir abiye abi diyeceğim diye dikkat etmemiz lazım yani. Sen belli ki bir şeyler yapmışsın. Plan nedir, ne yapıyorsun?
Şimdi benim bir planım var da öyle hemen söylemeyeceğim. Biraz böyle merak bakış atmak istiyorum. Sen de arkadan bir müzik yap bana, ben şimdi sizi merak ettireceğim, tamam?
Nırı nırın. Nırı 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 nırın dın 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 dın. Çok acayip bir yere gidiyor olmamız lazım ya. Hadi gidelim o zaman.
Ay beni çok fena hıçkırık tuttu.
Aa.
Vallahi.
Alırım seni reçelini.
Ay bir an öpüşeceğiz zannettim.
Ya o kadar beklemişiz burada kalabalığa yeter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?